Sonra olacak.
Al şunları da. 31 oldu.
Crafting craft. Hocam.
Al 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 arkanda la, al al kaybolacak şimdi. Al crafting table attım. Koydum al. Crafting koydum, sen onunla dövüş.
Hocam yap kendine de yap.
Dövüş şunu. Seni ayrın oğlum, seni bitirelim ondan sonra beni bitiririz.
La oğlum amına kodumu.
Sırayla hepsini yaparız. Sen kendine yap başta.
Abi envanterde yarıyor. Allah'ını seversen al şunu ya.
At üstüne bir şey. Geldim geldim. Seni koruyacağım. O ne?
Ha, zombi etine sıçacağım şimdi ya.
Tahta mı?
Hayda.
Aldım. Buyur.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Eve atarız da onları. Sen ne taraf kazdın la? O kadar şey nerede buldun?
Hocam set yap, acıma, boş ver. Tamir ederiz.
Şu an elmasım yok hiç. Hepsini sana attım.
Yapalım hocam. Kömürün var mı?
Üstümde mi? Var 52 tane.
Az bir şey atsana bana.
Ben biraz ilerledim. Sen orayı topla, pulunu topla gel yanıma.
Tamam.
Aa şey var. Spamlar var, spamlar var.
Dur geldim.
Oo! O 1000 kişi var. Ne oluyor oğlum bütün ki?
Geliyorum.
Ne oluyor? Ölüyorum. Binlerce kişi var arkamda.
Geldim.
Arkaya dönme sakın.
İskelet spawner'ı mı?
Bilmiyorum.
Hocam set yap set. Ben şimdi toplayacağım sana.
Zombi herhalde la, 1000 tane zombi.
Ha dur, geldiğim yeri buldum. Geldiğim yeri buldum. Sen hayattasın değil mi? Sıkıntı yok.
Ben tuzağa çektim bunları. Hepsini toplu öldürüyorum.
Sıkıntı yok değil mi hocam?
Şu an bir sıkıntı gözükmüyor.
Ama ben şimdi toplayacağım. Hey, Allah. Kafamıza çakıl da düştü. Blok ver blok. Oğlum sana ne oluyor la? Sana ne oluyor la?
Tamam. 8-10 tane zombi öldürdüm şu an. Ha sen mi girdin lan oraya? Torç koyuncu gibi.
Ha.
Ha tamam. Tamam, spamları sen aldın herhalde.
Creeper var. Yok, spawner burada mı?
He? Aa Creeper!
Yok hocam.
Öldüm ben herhalde. Öldü tamam. 3 tane elmas buldum. Spamlar şuradaydı Cevo.
Sana chest plate yaptım.
Baba burada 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 gel.
Chest plate'ini al. Neredesin hocam?
Zombi spamlarıymış. Gel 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 gel.
Ha burada mı?
He? Oo kitap çıktı.
Hocam şunu al, şunu al, şunu al.
Neyi? Ver bakayım. Oo giyilir. Aa kova buldum Cevo, 2 tane al.
Arkana attım.
XP farm yapsak mı? Bizim ev nerede?
Üstte, tam üstümüzde kalıyor galiba. Biraz daha yaş galiba ama tam net değil.
Valla. Burayı işaretlesek.
Biraz bayağı ileride.
Şöyle odunla şey yapsam belli olur.
Etrafta biraz daha gezeyim. Oo, oğlum çok büyük lan bura.
Şimdi obsiden kazacağım ben ya.
Acayip büyük çabuk bura. Aa obsidian gel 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 yanıma, hiç uğraşma gel. Oo, gel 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 gel, acil yanıma gel.
Sen set yap hocam, set yap.
Doğal yer bura, gel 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 gel.
Ben kazarım ya, kazarım ben. Beni çağırmadı ben.
Ha kazım aldın değil mi? Aa kim?
Aldı.
Oğlum arkandan ne getirdin ya? <laughs>
Sen set yap hocam, set yap.
Örümcek getirdim örümcek.
Ben kazarım.
Tamam tamam, elmas, biraz daha elmas bulmam lazım. Ne? 7 orada yukarılarda var amına. Aşağılarda olsaydı. Kardeş ne kaldı?
Arkadaşlar bu videodaki her şey hicivdir.
7.
Heh, bunu da söyleyeyim de.
Bu ne demek?
Yani şaka amaçlı. Küfürler de şaka amaçlı yani.
Hepsi hepsi. Aa, ciddi alan varsa izlemesin kardeşim.
Aynen öyle.
Şimdi 7 pantolon, 5 şapka, 4 de ayakkabı ya. Ha var. 9, 16. 16 tane daha elmas lazım bana. Bende ne var? 3.
Dur bende ne var? Ha ben sana attım. Yo ben sana şey yaptım. Chestplate.
En önemli, en çok giden zaten oydu. Onu hallettik. Şimdi pantolon, sonra ayakkabı, sonra şapka.
7 obsidian.
18 level olmuşum lan.
Çok güzel. 10 tane obsidian kazıyım. Bir de enchantable yapacağız. Kaç tane? 4 tane lazım.
Aha elmas. Şunları da toplarız.
14 tane kazıp çıkıyorum abi ben. Bakalım. Sen set yapabilecek misin?
Tamam, 2 tane daha topladım. 5 oldu. Şu an şapka yapabiliyorum.
Ben şu ileriye gideceğim. Şunu kazıyım hemen ileri gideyim.
Tamam, patlama sesleri duyuyordur.
Hı.
Ben patlatıyorum. Oo.
Otomatik şeker kamışı da yapalım hocam. İnek farmı da yapalım. Bir an önce şey yaparız. Oyunu bitiririz.
Buyur.
Hop 12 2 tane daha abi.
Hocam pantolon okey.
Çok iyi hocam.
Pantolonluk çıktı. Oğlum buraya nasıl çıktı?
İşte 9 tane 9 tane daha lazım işte sana. Kazmam baltayı da yapacağım.
2 tane ekstra var. Kazmam var elmastan.
Tamam balta lazım hocam. Balta da yapalım.
Bu ne oğlum, sınırda elmas var.
Redstone topladın değil mi sen hocam? Toplamıyorum ben.
64 tane var. Yeter herhalde. Tek bir 64.
Yeter hocam ya. Bir de ben toplayayım o zaman.
Tamam ayakkabı da okey. Bir şapkalık kaldı 5 tane. Ben nerede geziyorum baksana.
Bakayım. Oha. Görüyorum. Buldum. Şöyle bunları da alalım abi. Var mı başka? Burada var. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Of of. Bakalım şöyle yukarılara. Orada var. Şöyle gidelim. Ne atalım abi? Şunu atalım. Şöyle. Arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.